Bir yemek kaşığı elma sirkesi. Hafif ılık su. Bir çay bardağı kadar. Aldığı kadar un koyacağım. Yoğurup yoğurup bakacağım. Ne kadar alırsa o kadar un koyacağım. Şöyle bir deneyeceğim. Bir çay kaşığı kadar da tuz atıyorum. Bir kabartma tozu koyuyorum. Hepsini de koymadım. Birazcık az koydum. Ben bir tepsi yapacağıma göre hepsini koymadım. Bir kulak memesi kıvamında hamur yapacağım. Ele yapışmayacak bir hamur. Şimdi hamurumu biraz bekleteceğim. Ondan sonra bezilere böleceğim. Baklava bezilerini ufak ufak. Açmaya başlarken tekrar size göstereceğim. Şöyle biraz bekleyin. Hamurum da beklesin, ben de dinleneyim. 3 bardak şeker, 3 bardak da su koyacağım. 1, 2, 3. 3 bardak da şeker koydum. Eriyince karıştıracağım. Limonum var burada. Onu kaynayıp inecek zamanı sıkacağım içine. Kaynadıktan 15 dakika sonra kıvamına bakacağım. Ona göre kararımı verip kapatacağım. Olmadıysa biraz daha kaynatacağım. 15 dakika dinlendi. Şimdi bezilere böleceğim. Çok güzel hamur olmuş. Şimdi bezilere böleceğim onu ben.
Bu ta annemden, babaannemden kalan bilgiler. Unutmayın, abone olun. Beğendiyseniz beğendik deyin, beğenmediyseniz beğenmedik deyin. Şimdi enecek zamanı da limonunu sıkıyorum. Böyle bir dilimi suyuna akıtıyorum. Beziden şu biraz arttı, onu da ayrı açacağım. 19 bezim oldu. Şöyle üstünü örteyim. Kurumasın, bir yandan ben açtıkça. Bir su bardağı nişasta, buğday nişastasına bir su bardağı un katıyorum. Eğer yetmezse yine katacağım. Şimdi bundan bir şey yapayım da şöyle bir dursun. İkisini ortalama yapıyorum. Şimdi açmaya başladım. Tek tek açacağım böyle. Yeni yılda herkesin ağzı tatlı olsun diye tatlı yapıyorum. Cenab-ı Allah herkese mutluluklar versin, tatlılıklar versin. Yarısına kadar döşeyeceğim. Yarısından sonra cevizini koyacağım. Bitince de üstüne tereyağını koyacağım.
Allah herkesin cümle alemin ağzı tatlı olsun. Yeni yılda. Herkesin malı bereketli olsun. Kazancı bol olsun. Yavrularıyla mutlu yaşasınlar. Beğenirseniz size aynı tarifi uygulayın. Hoşunuza gider belki. Biraz eziyetli ama güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Açarken de insan zevk alıyor. 200 derecede bir saatte pişirdim baklavamı. Çok güzel kızarmış. Bismillah. Böyle sıcak sıcak. Şimdi böyle bir saat kadar bekleteceğim. Bir saat sonra bakacağım içine çekmiş mi diye. Baklavamın tadına bakacağım. Bakalım güzel olmuş mu?